Biraz bir sertlik var. Bu mercimekten dolayı mı acaba?
Cansu Hanım'a sorun.
Ağzımıza böyle sert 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 pul pul bir şey geliyor.
Bana hiç gelmedi ama. Pul biber var içerisinde. Belki o çekirdekleri denk gelmişse o olabilir.
Yok o değil sanki. Mercimek mi iyi pişmedi acaba?
Mercimeği önceden haşladım. Kara suyunu döktüm. Daha sonra tencerenin içine diğerleriyle birlikte pişirmek için attım.
Böyle bir şey geliyor.
Tekrar ben de bakayım şöyle.
Pişmeyen mercimek gibi mi geldi?
Ağzına böyle pul pul bir şey geliyor böyle. Hani mısır çorbasının kabuğunda olur ya onun gibi.
Hani pul biberin çekirdeği dedi ya.
Aynı sanki mercimek.
Pul biberin çekirdeğiyle herhalde mercimeği de ayırt edebildiğinizi düşünüyorum.
Ama ben baktım özellikle.
Yok pul biber çekirdeği değil.
Bakıyorum şu anda.
Mısır çorbasının kabuğunda olduğu gibi.
Yok, az önce dedi ya hani pul biber çekirdeği diye.
Yok canım.
Evet, Nimet Hanım'dan başlayalım. Nimet Hanım, nasıl buldunuz çorbayı? Davete uygun mudur? Uğraştırıcı, riskli bir çorba mıdır?
Çorbanız bana tuzsuz geldi. Aynı şekilde mercimeği de diri geldi. Hafiften böyle bir yağ, yanık yağ kokusu gibi bir koku geliyor ama
Bana hiçbiri gelmedi. Arkadaş da az önce yeşil mercimek konusunda söyleyince tabağımdakilerin hepsini yedim ama hiçbiri denk gelmedi yani.
bence diri kalmış.
Tabii bu olabilir. Yeşil mercimek diğer mercimeğe göre, kırmızı mercimeğe göre biraz daha geç pişiyor ama ben dediğim gibi yeşil mercimeği önceden haşladım. Sonra diğer mercimek de bulgurla birlikte bol suyun içinde kaynattım.
Süreniz zarfı içerisinde haşladınız değil mi?
Ha evet.
Hepsi kuru bakliyat olarak haşlandı yani.
Ama dediğim gibi bana hem tuzsuz hem yağ, yanık yağ gibi böyle.
Tuzsuzluğu bence aşırı bir tuzsuzluk yok ya.
Bilmiyorum ama bence bana göre tuzsuz ama tuzluğumuz yok Kadir Bey.
Tuz atabilirsin. Aa, tuzluk yoktu.
Tuzluğumuz yok. <laughs>
Tuzluğumuz yok.
Peki tuz konusunda cidden rahatsız olduğunuz bir tuzsuzluk mu? Şimdi herkesin damağı farklı tabii.
Bana göre tuzsuz.
Tuzsuz bir çorba.
Ama arkadaşları bilmiyorum. Hani benim damak zevkime göre gerçekten tuzsuz.
O kadar Bana göre değil. O kadar değil.
Bana göre de tuzsuz değil.
Aşırı bir tuzsuzluk yok da sadece beni rahatsız eden o mercimekteki dirilik oldu.
Yani çok tuz tüketen bir insan olabilirsiniz.
Peki tuzluk yok demenize rağmen, çorba tuzsuz demenize rağmen tuzluğun gelmesini bekliyor muydunuz?
Diriliği ve beklerdim. Cansu Hanım, masaya tuz gelebilmesi için kaç kere daha tuz demem gerekiyordu?
Cansu Hanım o kadar tuz tuz dedik, yine de masaya tuzu getirmediniz.
Bir de öyle tadına bakmak isterdim.
Getireyim dedim ama <laughs> hemen getireyim isterseniz.
Olur. Bir de öyle tadına bakayım.
Söyledin mi sen getireyim mi diye?
Getireyim, hemen getiriyorum.
Ben duymadım getireyim dediğini.
Pardon.
Bu da önemli midir davet sofrasında?
Bence önemlidir.
Yani şu anda o çorbayı tuzsuz içebilir misin? Devam edebilir misin?
Şu anda devam edemem. Çünkü ciddi anlamda hani ya ben tuzu sevdiğimden
Peki Cansu'nun sen tuzluk yok dediğinde çorbaları getirirken tuzluğu da beraberinde getirmesini bekliyor muydun?
getirebilirdi.
Bence direkt tuzluluk olmadığını söylediğimizde de kalkıp getirebilirdi.
Evet, o zaman da getirebilirdi.
Peki davet sofrasında misafire çıkarılacak bir çorba mı, günlük içilecek bir çorba mı?
Bence biraz davet sofrasına ağır başlangıç olarak. Bana ağır gibi geldi, bilmiyorum ama ya da daha önce böyle
Ağır, ağır gelmesinin sebebi ne? İçinde hani köfte mi var, hamur mu var?
yani içinde daha çok hani bakliyat çok bulunduğu için ya da ben tercih etmediğim için normalde.
Ağır bulan var mı başlangıç olarak davet sofrası için?
Ağır, ağır değil, sadece ağır değil.
Ağır değil.
Biraz yağlı geldi bana.
Bence biraz basit.
Bence de biraz.
Sen basit dedin, Nimet ağır buldu. Şimdi bu ne lahana mı?
Yok, o şey açısından herhalde ağır buldu.
Hani içindeki
Evet,
Kıvamından,
onlar.
içindeki.
içindekinden dolayı.
İçindeki malzeme mi ağır?
Teşekkür ederim. Evet, içindekilerden hani biraz daha hafif çorba olabilirdi aslında sanki.
Malzemeyi ağır buldu.
Mesela ne olabilirdi?
Bu arada şöyle yani çorbayı basit buldular davet sofrası için.
Lahana olabilir miydi mesela ağır ağır? Hı hı.
Sadece içindeki malzemenin ağırlığından bahsediyorlar. Hani doyurucu.
Evet.
Lahana mı yapsaydım dedi.
Ya ben lahanayı tercih ederdim buna karşılık aslında.
Lahananın içerisine neler koyuyorsunuz mesela, açıklar mısınız?
Ya ben lahana çorbasını ailemden gördüğümce yapıyorum. Bizde direkt lahananın içine lahana girer. Onun dışında isteğe bağlı. İşte atıyorum buğday. Yani isteğe bağlı o.
Ya siz kendiniz evde niye tarif istedin?
Evet. Biraz daha sulu yaparım aslında.
Farklı mı yapılıyor?
Çünkü ben bizim orada da sadece lahana ve mısır unu katılır. Mısır unu da zaten şişer suyun içerisinde. Yedikçe de şişer karnımızda.
Onu çok daha az koyulabilir. Başka şeyler de koyulabilir içine lezzet vermesi için.
Şey mesela buğday barbun konulabilir. Barbun da zaten bunlardan bakliyat olduğu için.
Ama en azından pancar olduğu için değişik olabilir.
Mısır konulur benim bildiğim.
Çünkü hani et, börek
Mısır konur ve bunlar da ağırdır. Lahana da ağırdır.
Bak Şükran Hanım da bir şey söylüyor.
ağır. Et, börek hani hep ağır. Bu da ağır. Bu da üstü yağlı. Sonuçta lahana çorbası en azından geleneksel bir çorba ve daha farklı olabilirdi.
Peki sunduğu bahane sana mantıklı geldi mi? Mısır unu var içinde şişiriyor, karnımızda şişiriyor.
Yok, çok az.
Barbun da var ama barbunun da nişastası var. Mısırda da barbun.
Ne var? Ha
Barbunya.
Barbun da var,
barbunya ha.
En azından geleneksel bir çorba ve şişireceğini düşünmüyorum.
evet. Herkesin yapış şekli farklı.
Peki beğendin mi çorbayı Nimet?
Onlar şişirebilir.
Lezzetini beğendin mi?
Hani herkesi şu an bilemem ama benim damağıma çok da uymadı diyebilirim. Ben biraz daha böyle nasıl desem hafif, birazcık daha sulu seviyorum çorbaları aslında.
Peki sen bu çorbaya puan verecek misin?
Düşünmem lazım Kadir Bey.
Düşünmem lazım dedikten sonra genellikle puan gelmiyor. <laughs> Düşünmem lazım. Peki sen düşün bakalım. Meryem abla nasıl buldun çorbayı?
Ya çorbanın kıvamı güzel. Bana mı fazla geldi bilmiyorum ama benim çorbam çok yağlı.
Evet.
Yani bana çok yağlı geldi. Çok aşırı yağlı.
Bana da öyle. Çok aşırı yağlı yani ağır.
Şuraya bakar mısınız Kadir Bey? Yani kenarları
Bir de
Şimdi bir yemek kaşığı kadar koydum
Cansu görsün.
olduğu gibi yağ yani.
ama.
Arkadaşlara mercimek konusunda katılıyorum. Mercimek gerçekten ağza geliyor.
pişmemiş.
Ama tabamdaki bütün mercimekleri yedim dedi.
Yani bilmiyorum.
Evet, bakabilirsiniz, şu
Yani onun
İçindekiler hani
şekilde göstereyim.
dışında kıvamı güzel olmuş.
sanki çok pişmemiş o mercimekler.
Biraz tuzsuz. Çok değil ama rahatsız edici bir tuzsuzluk değil ama tuzsuz.
Peki afiyet olsun. Şule Hanım.
Ben çorbanın yağının kokusu çok geldi bana. Tereyağı var galiba.
Hı hı, var.
Kırmızı mercimek de koydunuz mu?
Evet, koydum.
Buğday ve pirinç, bulgur.
Yeşil mercimek, bulgur, pirinç, kırmızı mercimek.
Çorbanın kıvamını beğendim. Kıvamı güzel olmuş. Çorba kesmemiş. O da güzel. Beni rahatsız eden tek şey tereyağının kokusu çok geldi bana. Ya çok yanmış olabilir.
Belki şeyden dolayı olabilir, lafınızı biliyorum ama biberle ben ilk defa karıştırıp yaptım. Biberin o kırmızı şeyi vardır yani boyası dediğimiz. Belki yağ karışmış, ısıttım tekrar üzerine dökmeden önce yağı donduğu için. O yüzden hani tekrar ısındığı
Ha, evet.
Ama renk
için
Evet, o yüzden de
olarak demiyor,
biberin
kokusunu vermiş.
koku
şeyi
Kokusu,
olarak.
olabilir.
tereyağının kokusu.
Evet, acaba
Sen
Ama hayır, kesinlikle sadece eridi.
tereyağı çok mu yaktınız?
Hani içerisinde küçük küçük gözüküyordu zaten şeyleri.
peki sen yağı eritip altını kapattıktan sonra mı attın, içine attıktan sonra altını yakmaya devam mı ettin?
Hayır, altını kapattım, içine kattım. Naneyi, pul biberi karıştırıp zaten kapatmıştım altını.
Bıraktın.
Ya beni sadece o rahatsız etti. Ben normalde de tereyağı kokusunu çok sevmem zaten.
Hı.
O bana çok böyle buram buram geldi tereyağının
Yani
Peki bu çorba günlük bir
kokusu.
ben de içtim ama bana şey Gelmedi.
çorba mı, davete Uygun bir çorba mı?
Yani çok da davete uygun değil bence.
Şükran Hanım, 22 yıllık tecrübenizle bu çorbayı nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Evet. Evet. Bu çorba dediğim gibi işte içindeki baklagiller pişmemiş. Ağza geliyor yani. Bayağı iri mercimekler falan. Ve aşırı yağlı. Ağır olmuş çok.
Evet, yani biraz fazla koymuş olabilirim.
Hı hı.
Sadece dediğim gibi kaşıkla şöyle üzerine gezdirdim. Yani yaydığımızda her tarafına yayılmış olabilir.
Evet.
Yağ sonuçta.
Sizde o kadar değil bakın Kadir Bey ama benim
Evet.
Ben karıştırdım
tabağıma bir bakar mısınız?
Benimki de öyle.
çünkü.
Evet, senin kenara birikmiş.
İçine karıştı.
Benim kenara birikmiş
Benimki de öyle.
Bir mama kaşığıyla mı döktün, çay kaşığıyla mı yeme?
tamamen ya.
Yemek kaşığının yarısıyla o da bir tatlı kaşığına denk geliyor. Yani yemek
Biraz çok
Yağsı
kaşığı, evet.
sanki.
Ben mesela her tarafına karıştırdım.
ağır yani.
Siz karıştırmadan kenarından yediniz ama bir de öyle bir şey
Ben karıştırdım.
Yok, ben
düşünebilirsiniz.
Ben de
karıştırdım.
Ben karıştırarak yedim.
karıştırdım, evet.
Hani sıvı yağ mesela çoğunuzun kenarında kalan sıvı yağ.
Dediğim gibi içindekiler ağza
Sıvı yağ zaten çorbanın içinde karışmıyor.
Peki
Üzerinde kalıyor
geliyor ve
sen şu an lezzetli bir çorba içiyor musun Şükran abla?
ya.
çok lezzetli bir çorba değil. Lezzet alamadım.
Oo, lezzetli bir çorba değil.
Yok, alamadım lezzetini. Sanki içindeki baklagiller iyice pişmemiş. Yani yok.
Özleşmemiş mi çorba?
Tane tane içindeki.
Aşırı mı rahatsız ediyor Şükran Hanım?
Şey olarak, kıvam olarak iyi olabilir ama sadece yok.
Hani başka yeşil mercimekleri de tattınız mı? Ben siz söylediğinizden sonra baktım mesela.
Evet, rahatsız ediyor. Ağzıma her attığımda ağzıma geliyor yani o sertlikler.
İnandıramadınız mı Cansu Hanım'ı mercimeğin pişmediğine?
Aynen, bilmiyorum yani.
Çünkü ben de baktım Kadir Bey.
Sana sordu, Nimet'e sordu, Meryem'e sordu.
Aynen.
Hani ayrıca haşladım, siz de gördünüz. Haşladım, süzdüm, tekrar bol suyun içerisine.
Sen mi Şükran'ı ikna edemiyorsun, Şükran abla mı seni ikna edemiyor?
Şimdi tabak fark olabilir ama yeşil mercimek sonuçta. Hepsi aynı şekilde pişmiyor. Yıllardır ben pişiriyorum.
Tabak farkı.
Kaşıkla böyle karıştırıp döküyoruz ya tabaktan tabağa. Hani dağıtım şekli.
Hani hepsi aynı tencerede pişti ya.
Bir de davet sofrasına uygun bulamadım çok, hani daha böyle günlük bir çorba gibi.
Allah Allah. Peki, afiyet olsun herkese. Cansucuğum ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Kıvam olarak gayet iyi olmuş. Bakliyatını, pirincini iyi ayarlamışsın. Yoğunlaşmamış. Beklemesine rağmen terbiyesi koyulaştırmamış çorbayı. Çünkü genellikle bu çorbalar önümüze geldiğinde koyu geliyor.
Evet, kıvam olarak güzel ama sadece pişmemiş içindeki baklagiller.
Açılmıyor. Kıvam olarak güzel. Yalnız tereyağını biraz fazla yaktığın için naneler yanmış.
Aynen.
Çorba direkt geldiğinde hani bir yoğurt kokusu değil de bastırılmış bir nane kokusu geliyor. Buram buram. O da insanın iştahını kesiyor açıkçası, kendi adıma söylüyorum. Bir de ben bu çorbayı davet sofrasına çok uygun bulmuyorum. Neden diyeceksiniz? Evet, içi zengin bir malzeme ama bir kaşık ondan, bir kaşık ondan, bir kaşık ondan. Bu böyle sanki ay sonunda artık mutfakta erzak kalmayınca kileri boşaltmak adına çıkartılmış bir çorba gibi geliyor. Böyle bir çorbayı da misafire sunmak bana çok şey gelmiyor, hoş gelmiyor açıkçası.
Aynen.
Her günlük zaman evde idare için yapılan bir çorbadır ama misafir bizim için özel olduğu için çorba da daha özenli bir çorba olmalıydı. O yüzden ben bu çorbayı çok fazla beğenemedim açıkçası. Genel olarak davet sofrasına uygun bulmuyorum. Yani seninle bir problem yok. Genel olarak bu çorbayı kim yapsa aynı yorum yapıyorum. Ki tuz konusunda evet biraz eksiklik var. Nane yanığının da kokusu buram buram geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.